Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. F1 2020 My Team kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde Macaristan GP Hungaroring pistindeyiz. Sezonun artık ilk yarısının bitmesine son bir yarış kaldı. Bu yarıştan sonra ilk yarı bitiriyoruz. Güzel bir performansla girdik ilk yarıda. Bu piste bakalım nasıl etkili olacağız, nasıl bir performans göstereceğiz hep birlikte göreceğiz. Piste çıkıyoruz şu an. Q2'deyiz arkadaşlar. Q1'i direkt geçtim bu arada. Sıkılmayın diye. Q2'deki turumuzu bitirmek üzereyiz. Son sektördeyiz artık. Buraya döndükten sonra son sektöre giriyoruz. İkinci sektörde mor derece elde ettik bu arada. Bakalım burada Leclerc'i geçebilecek miyiz? Zor gibi gözüküyor. Sıralama turunda yakın olabilirim ama yarışta temposunda Leclerc'in gerisindeyim antrenmanlarda. Öyle gözüküyordu. Zaten bu pistte çok iddialı değilim. Benim için önemli olan pistler ikinci yerden itibaren geliyor. Belçika, Monza gibi pistler benim için kritik olan pistler. Bu arada en hızlı tur 1.14.606 ile iki sırayı aldık şimdilik. Ve şu an 3. 5. sıraya kadar gerilemişiz. Önümüzde Albon ve Bottas var gözüküyor. Tekrardan çıkıyoruz Q2'deki. Zamanlar birbirine çok yakın olduğu için arkadaşlar bir tur daha atmak istedim. Q2'de garanti olsun diye. Silverstone olayı başımıza gelmesini istemiyorum çünkü. Bir daha ellemek istemiyorum erken. Turumuzu geliştiriyoruz. 0.7 saniye geliştirdik. İkinci sektörü yine mor derece elde ettik. Turu tamamlamak üzere çizgiye dönüyoruz. Ve turumuzu tamamlıyoruz. Bakalım kaç sırada yer aldık. Q2'yi bir sırada tamamlıyoruz. Güzel bir şekilde tamamladık Q2'yi ilk sırada. Bakalım Leclerc ne yapmış? Leclerc 5. sırada o herhalde turunu geliştirmedi. 1.13 809 çok iyi bir derece yapmışız gerçekten. 1.13'leri gördük. Macaristan'da şu an Q3'teki ilk turumuza çıkıyoruz. Artık asıl önemli yere geldik. Çok sağlam bir tura ihtiyacımız var. Çünkü Leclerc burada çok hızlı Q2'de geride kaldığına bakmayın. Normalde antrenmanlarda filan Q1'de falan çok hızlıydı. O ikinci Q2'de turunu geliştirmediği için geride kalmış. Bakalım nasıl bir sıralama turu bizi bekliyor, hep birlikte göreceğiz. İlk sektörü tamamlamak üzereyiz burada.
Ve turumuzu tamamlıyoruz. 1.13.856. Güzel bir tur diyebiliriz arkadaşlar. Artık elimden fazla da gelmez. Pek sanmıyorum. Sıralama turunu böyle bitireceğim. Leclerc de bu arada yerimize. Umarım turunu geliştirmez. Polden başlasa çok iyi olur bizim için. Bakalım pole aldık mı?
We're all ready for tomorrow's race, but before we begin, let's have a quick look at those who will be fronting the grid.
Ve maalesef alamıyoruz. Leclerc 0.31 saniye ile bizi geçmiş. Çok az bir farkla Leclerc'e geçiliyoruz maalesef.
Leclerc, Duffy and Lewis Hamilton. Well, that wraps up qualifying, but don't worry, we'll be back tomorrow as we head into the Grand Prix.
Ya çıksam geliştirmeyeyim diye bak düşünüyordum da geliştiremezdim büyük ihtimalle arkadaşlar. Elimden gelen en iyi turu attım. Başka da bir tur gelemezdi yani.
Race day in Budapest as we get ready for another round of the Formula One World Championship.
Fazla geliştiremezdim turumu. Yarış gününe geçiyoruz. Budapeşte de Macaristan'da yaz arasına girmek üzereyiz.
We don't expect too many retirements on Plenty of current and former drivers with flawless finish rates here.
Bu yarıştan sonra yaz arasına giriyoruz. Şu an şampiyona liderlik yapıyoruz çok rahat bir şekilde.
It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session.
Şimdi hep birlikte grid'e bakıyoruz.
Charles Leclerc lines up on pole position and Duffy completes the front row.
Birinci sırada Leclerc, ikinci sırada biziz. Kariyerimizin en iyi sıralamasını yaptık takım olarak.
Moving on to the rest of the grid, we have Hamilton, Sainz, Daniel Ricciardo and Albon, Verstappen, Bottas, Ocon and Pierre Gasly, Stroll, Norris, Sergio Perez and Magnussen, Kvyat, Russell, Giuliano Alesi has taken a grid penalty, and Nyck de Vries, Grosjean, Schumacher, Giovinazzi and Nicholas Latifi.
3 Lewis Hamilton, 4 Carlos Sainz, 5 Daniel Ricciardo, 6 Alexander Albon, 7 Max Verstappen, 8 Valtteri Bottas, 9 Esteban Ocon, 10 Pierre Gasly, 11 Lance Stroll, 12 Lando Norris, 13 Perez, 14 Magnussen, 15 Daniel Kvyat, 16 Russell, 17 Alesi, 18 De Vries, 19 Grosjean, 20 Schumacher ve gridin son sırasında Antonio Giovinazzi ve Nicolas Latifi var.
Now, it's almost time for lights out, so let's go down to the track.
Acaba takımlar şampiyonası kazanabilir miyiz arkadaşlar? Eğer böyle devam edersek güzel bir fark indiririz. Bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz. Çok da yarış var yani 9 yarışa yakın yarış var. Yapabiliriz aslında. Yumuşak lastikle başlayıp ortamla yarışı bitireceğiz arkadaşlar. Benzinimizi azaldık. Düzlükte çok hızlı yavaşız. Startta bakalım nasıl bir tepki göstereceğiz Leclerc'e karşı. Işıklar söndü ve startı veriyoruz. Çok iyi bir çekiş yakaladık. Leclerc'in yanına kadar geldik şu an. Ama Leclerc düzlükteki hız farkıyla beraber şu an bizi geçti ama içeri doğru alabiliriz tekrardan. İçeri doğru aldık. Biraz kaçırdık burada çizgiyi. Hemen çizgiyi kapmaya çalışıyoruz ve çizgiyi kaptık. Şu an Leclerc'i geçmiş gibi gözüküyoruz. Hala yanımızda Leclerc'le iyi bir mücadele veriyoruz. Ve Leclerc'i geçiyoruz. Şu an Leclerc'i geçmeyi başarıyoruz. Düzlükte çok yavaşız arkadaşlar. O bize büyük bir dezavantaj. Leclerc bu arada büyük bir hız farkıyla geldi ve geçti bizi Leclerc. Burada artık yapacak hiçbir şey yok. Çünkü çok büyük bir hız farkı var aramızda. Biz arabamızı daha çok virajlara göre ayarladığımız için arkadaşlar düzlükte çok yavaş kalıyoruz. Normalde yani biraz daha düzlüğe göre ayarlasam o start düzlüğünde o kadar yavaş kalamazdım. Çok güzel bir start aldım çünkü. İnanılmaz bir çekiş yakaladık ama düzlükte yavaş kaldığımız için bir süre sonra Leclerc hızlandı ve geçti bizi orada. Buradan sonra da Leclerc'i yakalamak zor. Startla geçmemiz gerekiyordu ya da polden başlamamız gerekiyordu. Leclerc büyük ihtimalle uçup gidecek. Önemli olan şu an iki sırayı korumak.
Birazdan start hep birlikte izleyeceğiz. Çok güzel bir start aldık. Yani kariyerimizin en iyi startlarından biri diyebiliriz. Çok iyi bir çekiş yakaladık ama dediğim gibi düzlükte yavaş olduğumuz için bayağı bir hızlı Leclerc. Görüyorsunuz uçtu gitti zaten direkt düzlükte. Start tekrar hep birlikte izliyoruz arkadaşlar. Yarışa geri dönüyoruz. 3. tura girmek üzereyiz. Leclerc 1.6 saniye yaptı. 2 tur içinde direkt DRS mesafesine koptu. Bu arada Lewis Hamilton da bayağı arkamızda. Hemen kaçmaya çalışıyoruz Lewis Hamilton hava koridoru etkisinden. Ama Hamilton yaklaştı. Şu an yan yana Lewis Hamilton'da çizgi avantajı bizde. Ve yerimizi koruyoruz. Biraz dışarı taştık burada. Ama yine de yerimizi koruyoruz. Lewis Hamilton'a karşı yerimizi koruduk. Hamilton tekrar bir atak denemesinde ama yaklaşamadı bu sefer bize burada. İlk virajda iyi dışarı taştık biraz orada. Çizgiyi kaçırdık. Frenlemeyi kaçırdık. Hamilton bu arada büyük bir farkla geliyor. Kendini gösterdi ama kapattık orada bu sefer. Leclerc'e yaptığımız hatayı nasıl yapmadık. Kapıyı orada kapattık. Hamilton'a geçiş izni vermedik. Hamilton biliyorsunuz 2019 Macaristan GP'inde Verstappen de burada bir atak denedi ama geçememişti. Dışarı taşmıştı orada. Tekrar izliyoruz atağın. Çok bir hasar vermedik herhalde. Kalanda hasar yok gibi Hamilton'ın. Yani bize öyle gözüktü. Pite giriyoruz 5. turda.
Hamilton'ın o atak girişiminden sonra bir daha da yaklaşamadı bize. Fark açıldı iyice. Bakalım nasıl pit alacağız mekanikerlerden. Ortamına geçiyoruz. Erken pit yaptım arkadaşlar. Belki Leclerc'e biraz daha yaklaşabilirim çünkü 5 saniye kadar çıktı fark. Macaristan'da çok etkisi yok ama yine de bir denemek istedim. Güzel bir servis aldık 2.1 saniye ama kalkışta sorun yaşadık burada. Bayağı bir geç kaldık kalkışta.
That was our last stop. No more scheduled pit stops.
Kariyerimizin en iyi pistlerinden birini aldık mekaniklerin 2.1 saniye. Bakalım pit çıkışta nerede olacağız? Geçen sezon galiba burada kazanmıştık arkadaşlar. %50 yarış yapmıştım. Galiba kazandım diye hatırlıyorum tek pit stopla. Hatta Red Bull'la Max Verstappen falan temas yaşamıştık. Max Verstappen spin atmıştı. Albon'la bayağı bir kapışmıştık yarın sonuna doğru. İzleyen varsa belki hatırlıyordur. Ve öndeki pilotla da artık pite girmeye başladı Lewis Hamilton. Arkada Carlos Sainz olması gerekiyor. Red Bull'dan bir pilot da pite girmiş durumda. Ve Lewis Hamilton'ın ön kanadı değişiyor arkadaşlar. Galiba o yaşadığımız temasta ama baktığımda bir hasar yok gibi gözüküyordu. Yani oradan bakılınca bir hasar yok gibi gözüküyordu ama herhalde ufak bir hasar olmuş. O yüzden de geriye düşmüş durumda Lewis Hamilton. O da pitte bayağı bir geriye düşmüş durumda. Kendi yarışmamıza döndüğümüzde 7. turdayız. Önümüzde hala pite girmeyen pilotlar var. Çoğu pilot bu turda pite girecek büyük ihtimalle. Yani şu an yumuşak lastikte durmanın bir anlamı yok bence. Evet. Dediğim gibi Latifi de pite girmeye yöneldi.
Okay, the gap behind is 6.1 seconds.
Grosjean pite yöneldi. O Latifi'nin sayesinde DRS aldık. Güzel oldu bu biraz da bizim için. Ve Leclerc pitten çok rahat bir şekilde önümüze dönüyor. Fark da 5-4 saniye falan gene. Sadece yarım saniye falan indirebilmiş gibi gözüküyor. Tekrar DRS'imiz var. Güzel oldu bu gene. Çok bir fayda yok ama yine de güzel. Az da olsa fark indiriyoruz. Zaten artık bu saatten sonra Leclerc yetişme imkansız. Yani yetişsek bile geçemeyiz. Düzlükte çok hızlı Leclerc. Yaptığım ayarlar düzlüğü de çok yavaşlattı bize. Bunu bir kere Japonya'da da yapmıştım aynı hatayı. Full viraj ağırlıklı yaptım ama düzlüklerde bizi öldürüp bitirmişti. Orada podyumu rahat alabilecektik ama yaptığım ayarlar dolayı düzlükte bir saniye fark yiyorduk öndeki pilotlardan. O da bizi bayağı bir kötü etkiliyordu. 9. tura girmek üzereyiz. İlk sektörde derecemizi geliştiremedik ama ikinci sektörde geliştirdik. Leclerc fark 4 saniye arasında değişiyor stabil bir şekilde. Ve en hızlı tur 1.16.991.
That was the fastest lap of the race so far.
En hızlı turu elimize geçiriyoruz.
Görüyorsunuz düzlükte bir anda nasıl açtı fark Leclerc.
The car behind is dropping back. We're seeing a gap.
En azından 1-2 bitireceğiz arkadaşlar. O da güzel. Max Verstappen 3. sırada hard lastik takmış durumda. Rahatız artık 2. sırada çok rahat bir şekilde götürüyoruz yarışı. Bugün bu yarışta bayağı bir yalnızız. Ne baskı yapabiliyoruz ne de baskı yiyoruz. Çok rahat bir şekilde sıkıcı bir yarış geçiriyoruz diyebiliriz. Bu pistte en çok kazanan pilotlardan biri Lewis Hamilton. 8 galibiyeti var. Michael Schumacher de yanlış hatırlamıyorsam onun da 8 galibiyeti vardı. Lewis Hamilton burayı bayağı bir başarılı. 11 turdayız. Leclerc'te farkı 3.4'e kadar indirdik ama yeterli değil. Artık son 7 tur. Çok zorluyoruz. Pistin her limitini kullanıyoruz ama çok da etki etmiyor. Sadece her tur 0.2 saniye falan alabiliyoruz. O da yetmez yani. Yarışın sonuna kadar yetmez büyük ihtimalle. Verstappen'le fark bu arada 10 saniye kadar çıktı. Bakalım en üst turu geliştirebilecek miyiz? Ve 1.16.915 ile tekrardan en üst turu geliştiriyoruz.
Fastest lap of the race. Keep this up.
Az da olsa gelişiyoruz. 0.75 saniye olsa da geliştirdik. En üst turu burada biraz frenlemeyi kaçırdık. Az da olsa çizgiyi taştık. Çok zorluyoruz ama dediğim gibi yani fark çok az azalıyor. Yani her turda 0.2 saniye falan azalıyor. O da yetmez yani. Yarışın sonuna kadar yetmez bizim için. Bu hafta böyle olsun arkadaşlar, artık kayıp haftası olsun. Zaten Macaristan'da galibiyet hedefim yoktu. Podyum benim için iyi bir sonuçtu. Hamilton, Bottas zaten gerilerde. Leclerc'le bayağı bir kapışacağız gibi gözüküyor ikinci yarıdan itibaren şampiyona için. Burada biraz çizgiyi kaçırdık. Ve derecemizi geliştirmedik. Bayağı bir geride kalmışız. 0.4 saniye geride kalmışız. Dediğim gibi bayağı bir sıkıcı yarış geçiyor arkadaşlar. Kanalımıza bu arada abonemiz de güzel oldu. 253 abone ben video çekerken. Güzel bir şekilde ilerliyor serimiz. İzlemeler güzel. Bayağı hoşuma gidiyor arkadaşlar. Güzel yorumlar yazıyorsunuz bazı arkadaşlar. Deniz arkadaşımız özellikle o güzel yorumlar yazıyor. Ona teşekkür ederim buradan yorumları için. Ve bu sezon arkadaşlar, bu arada son tura girmek üzereyiz. Eğer bu sezon takımlar şampiyonluğunu kazanırsak o Leclerc en üst turu bize ne aldı?
Use your overtake button.
Son turda aldı Leclerc ya. Kötü oldu. En azından en üst tur olsaydı elimizde iyi olurdu. Ekstra bir puan almış olurduk.
This is your final lap.
Neyse artık yapacak bir şey yok.
Final lap of the race.
Eğer bu sezon takımlar şampiyonluğunu kazanırsak kariyerimizi bitirebilirim arkadaşlar. Çünkü başka fazla bir anlamı yok. Her şeyi başardık My Team'de.
Ondan sonra başka bir seriye başlayabilirim. Aklımda birkaç seri var. Ama eğer bu sezon takımlar şampiyonu kazanırsak tabii. Ona bağlı. Leclerc'le böyle sürekli 1-2 yaparsak rahatça kazanırız bence. Çünkü 89'a yakın puan farkı vardı büyük ihtimalle. Artık son virajlara dönüyoruz. Burada biraz dışarı taştık. Zaten orada pek bir avantaj elde edemezdik. Öyle taşınca daha kötü oluyor turumuz. Arabanın tabanına hasar falan da gelebiliyor. Gerçek hayatta olsa bayağı bir hasar alır arabanın tabanı. Ama oyunda pek öyle hasar alınmıyor taban kısmında. Son viraja dönüyoruz artık. Leclerc zaten fark bayağı bir açmış durumda. 4.6 oldu tekrardan. 3 saniye kadar indirmiş. Bir ara 2.8'i falan gördük ama son turlarda artık biz de bırakınca Leclerc de farkı açmış durumda. Leclerc damalı bayrağı bir sırada görüyor. Biz de iki sırada görerek kariyerimizin takım anlamında en iyi sonucunu elde ediyoruz. 1-2 başladığımız yarışı 1-2 şekilde bitiriyoruz.
Driving.
Güzel puanlar topladık. Leclerc üst üste ikinci galibiyetini almış oldu takımımızda. Max Verstappen de günün sürücüsü seçilmiş. O da podyumu tamamlayan son sürücü oldu.
A hard-fought win today then, after a very difficult race.
Takım patronumuz çok mutlu. Üst üste galibiyetler geliyor takımımız adına. Belçika'dan sonra üstünlüğü alabiliriz artık.
And talk to me, what do you think it was that sealed the win for them?
Belçika, Monza, Singapur'da tekrardan Leclerc'i kaybedebiliriz.
I'd say it was down once again to good, consistent driving, nailing the corners, working to the track conditions and perfecting strategies.
Ondan sonra yanılmıyorsam Rusya geliyor. Rusya'da ilk geçebiliriz. Bakalım ne olacak hep birlikte göreceğiz.
All of these things right today, and the results speak for themselves.
Güzel bir yarış oldu diyebiliriz. 1-2 bitirdik. Yani sonuç olarak güzel.
Here comes your top three making their way down to the podium for what can only be described as a fantastic day for Formula One.
Normalde sıkıcı bir yarış. Çok bir aksiyon olmadı ilk turlar haricinde. İkinci DL ortalamaya geçtikten sonra hiç çok bir şey olmadı. Sıkıcı bir yarış oldu diyebiliriz.
Let's see how the driver standings have changed.
Ve genel klasmana baktığımızda 4 Sainz, 5 Esteban Ocon, 6 Ricciardo, 7 Stroll, 8 Albon, 9 Gasly ve günün son puanını Sergio Perez almış.
Duffy increases their championship lead. Now, let's discuss Ants. Who would you say is a contender for driver of the day?
Often my go-to would be a driver who manages the problem especially impressive feature in the race.
Lewis Hamilton 11 sırada kalmış ve Valtteri Bottas da puan almamış.
However, in this instance, I was more impressed by Max Verstappen's solid driving throughout.
2 Mercedes birden puan alamamış. İlginç. Biz de sürücüler klasmanında 26 puan farklı liderliğimizi korumuş durumdayız.
It's time to check out the constructors' standings.
Leclerc de 6 sıraya kadar yükselmiş.
The current championship leader still hold top spot, but that gap is getting smaller.
Takımlar klasmanında farkı 86'ya indirmişiz. Güzel. Bayağı bir yaklaşmışız Mercedes'e.
Meanwhile, good work from the owner-drivers team this weekend.
Kariyerimizin en iyi sonuçlarından birini aldık takım olarak.
Further up the order.
Şimdi departmana dönüyoruz. Fren demiştim. Şaşı tarafına güncellememiz başarılı bir şekilde gelmiş. Bu takım eventi yapıyoruz burada görüyorsunuz. Tüm departman gelişiyor. Güzel oluyor böyle. 2000 gelişme puanımız var. Neyi harcayabiliriz diye bakıyorum. Motor tarafını harcamayı düşünmüyorum. Zaten motorda büyük bir güncelleme geliyor. O başarılı olursa bizim için yeterlidir.
Aerodinamik tarafına bakıyorum. Orada bir güncelleme yapabiliriz. Çünkü aerodinamik şu an ikinci sıradayız. Mercedes'in gerisindeyiz. Şaşi tarafına yapabiliriz aslında. Ve şaşide hidrolik tarafına güncelleme yapıyoruz. Bu güncelleme başarılı gelirse çok büyük bir üstünlük elde edeceğiz şaşi tarafında. Şu an gündüz ileri sarıyoruz. Motor güncellememiz başarılı gelmemiş. Abi, son zamanlarda güncellememiz hiç başarılı olmuyor arkadaşlar. Niye böyle oluyor çözemedim. Halbuki departmanlarımız falan artık son seviyelere geldi.
Make sure you indicate what you'd like to develop R&D.
Yani ilginç ya. Şu güncelleme gelse çok büyük bir fark olacaktı ama başarılı olmadı. Kötü oldu bu da. Büyük ihtimalle Monza'ya da yetişmeyecek. Sezonun ilk yarısını böyle bitiriyoruz böylelikle. Videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.